İyi akşamlar. Memleket meselesinden bizleri izleyen herkese, her mes- memleket meselesinde olduğu gibi bu akşam da memleketin meselelerini, dünyada ne olup ne bittiğini konuşacağız, değerlendireceğiz. Çok kıymetli konuklarımız var ki bugün çok önemli açıklamaların geldiği bir gün, arka arkaya açıklamaların yapıldığı bir gün. Bugün Sayın Devlet Bahçeli'nin grup toplantısındaki açıklamalarını enine boyuna değerlendireceğiz, konuşacağız. Daha iyi anlatabilmek için kamuoyuna ne, neler söylenmek istedi bugünkü açıklamalarla ki bu süreç daha evveline de dayanıyor. Sayın Cumhurbaşkanı otuz Ağustos resepsiyon, resepsiyonunda hatırlarsanız iç cepheyi sağlam tutmalıyız mesajı vermişti. Ardından da siyasette yumuşamayla ilgili mesajlar sıklıkla geliyordu ki iki Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış töreninde Sayın Devlet Bahçeli'nin DEM grubuyla selamlaşması vardı. Siyasetin gündeminde epeyce tartışılmıştı ve bugün M H P grup toplantısında Sayın Devlet Bahçeli tecrit kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne DEM grubunda konuşsun dedi. Teröristbaşı terörün bittiğini tek taraflı ilan etsin dedi. Şimdi bunlar ne anlama geliyor? Bu konuşmalar ne anlama geliyor? Çok önemli bir süreçte, çok önemli bir günde bugün değerlendireceğiz. Kimlerle konuşacağız? Hemen konuklarımı takdim edeyim sizlere. Ee, Sabah gazetesi yazarı Sayın Mahmut Övür bizimle beraber bu akşam. Hoş geldiniz Mahmut Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
İyi yayınlar diliyorum. Takvim Gazetesi yazarı Sayın Ekrem Kızıltaş bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar efendim.
Teşekkür ediyorum. Ben de size iyi yayınlar, iyi akşamlar diliyorum. Güvenlik politikaları uzmanı Profesör Doktor Mesut Hakkı Caşın. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi yayınlar diliyorum. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Sağ olun.
Ve akademisyen Profesör Doktor Muharrem Ekşi bu akşam da bizlerle birlikteler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Ben de size iyi yayınlar, iyi akşamlar diliyorum. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı bugün Devlet Bahçeli'nin ardından AK Parti İl Başkanları toplantısında konuşmuştu. Bu tarihi bir fırsat olarak nitelendirdi bu süreci Sayın Cumhurbaşkanı ama isterseniz en başa dönelim. Saat on bir sularında Milliyetçi Hareket Partisi'nin grup toplantısı başladı. Sayın Devlet Bahçeli kürsüdeydi. Yaklaşık on bir otuz on bir otuz üçte mesele bugün tartıştığımız artık tüm Türkiye'nin gündemi haline gelen o açıklamalara geldi. Dilerseniz önce bir dinleyelim açıklamaları. Bugün Sayın Devlet Bahçeli grup toplantısında neler söyledi ve sonrasında tahlil edelim. Söylemek istenileni, verilmek istenen mesajı. Buyurun bir dinleyelim önce.
Teröristbaşı buyursun terörün bittiğini, örgütünün tasfiye edileceğini tek taraflı ilan etsin. Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın. Bu dirayet ve kararlılığı gösterirse umut hakkının kullanımı ile ilgili yasal düzenlemenin yapılması ve bundan yararlanmasının önü de ardına kadar açılsın. Ne Kandil ne Edirne. Adres İmralı'dan Dem'e uzansın. Bu ağır ve tarihi terör sorunu ülke gündeminde tamamen çıkarılsın. Hodri meydan, buna varız. Vatan, millet, devlet, bayrak, ortak gelecek ve tam bağımsızlık için bunu dahi sineye çekmeye sonuna kadar hazırız. Türkiye'nin yeni bir çözüm sürecine değil, ortak aklı çalıştırmaya, dürüst ve samimi adımlara, dış dayatmalara kapalı durmaya, bin yıllık kardeşliği daha da kuvvetlendirmeye ihtiyacı vardır ve olmalıdır. Türkiye'nin sorunu Kürtler değil, bölücü terör örgütüdür. Bölücü terör örgütü P K K'nın silahlı eylemleri başarısızlığa mahkumdur. Terörle hiçbir yere varılmaz, varılamaz, varılamayacaktır. Türkiye bölücü teröre asla rıza göstermeyecek, müzakere ve mütakere dayatmaları işe yaramayacaktır. Kürt kardeşlerim, gelin bir olalım, beraber olalım. Aramıza girmek isteyenleri, bozgunculuk yapanları tarihin çöplüğüne gönderelim.
Bu cümlelerle ifade etti Devlet Bahçeli bugünkü grup toplantısındaki çağrısını. Tarihi bir fırsat dendi sonrasında yapılan yorumlarda, <laughs> açıklamalarda. Sayın Cumhurbaşkanı bugün konuşmasında tarihi fırsat dedi, bu ifadeyi kullandı. Ee, ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir de isterseniz bugün bu konuşmanın ardından, bugün il başkanları toplantısı vardı Ankara'da. Ee, o konuşmasında bir bölümünde yer verdi bugünkü gündeme. Bir onu da dinleyelim hazırsa.
Türkiye ortak paydasında seksen beş milyon olarak bir araya gelelim, gelebilelim istiyoruz. Coğrafyamızın içinde bulunduğu tehlikeli konjonktür siyasetçiler olarak hepimizi daha sorumlu ve ağırbaşlı davranmaya teşvik etmektedir. Gerilim ve sokak siyaseti sadece buna tevessül edenlere değil, tüm ülkeye ve millete kaybettirecektir. Cumhur İttifakı tarafından açılan tarihi fırsat penceresinin kişisel hesaplara kurban edilmemesini ümit ediyoruz. Siyaset kurumu, meclis, sivil toplum, basın, akademi ve topyekün millet olarak hep beraber terörün ve şiddetin olmadığı bir Türkiye'yi inşa edelim istiyoruz.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanı da tarihi fırsat dedi. Kişisel hesaplara kurban edilmemeli dedi. Sıklıkla uzun süredir kullandığı ifadeler soğukkanlı, sorumlu, ağırbaşlı davranmak bu süreçte. Bugün de konuşmasına yansıdı Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu özellikler, bu sıfatlar ağırlıklı olarak. Şimdi o madem tarihi bir konuşma diyoruz, madem tarihi bir açıklama diyoruz Sayın Devlet Bahçeli'nin bugünkü konuşması ile ilgili e, öyle zannediyorum hem Mahmut abi sizin için de Ekrem Bey için de böyle gazete, yani siz Türkiye'nin en önemli kritik süreçlerinde gazetecilik yapan isimlersiniz. E, bu tür açıklamaların siyaseten kamuoyunda önce nasıl bir Reaksiyon da gösterilebilir, nasıl bir karşılık bulacağı zaten siyasetçiler tarafından öyle zannediyorum tahlil ediliyordur. Ama sizlerin görevi, biz yayıncıların görevi analiz edip, doğru tahlil edip öyle anlatmak belki kamuoyuna, görevimiz de o. O yüzden böyle ana başlıklarını Sayın Devlet Bahçeli'nin buraya yazmış olduk. E ben Mahmut abi biliyorum siz e, pek ayağa kalkmayı sevmiyorsunuz ama evet. Hem Ekrem Bey'den hem sizden bugün için rica edeceğim. Çok önemli başlıklar. Birlikte bir bunları böyle adım adım değerlendirelim lütfen. Sizlerin e, sağduyusuna, öngörüsüne çok ihtiyacımız var. O yüzden bir böyle lütfen cümle cümle bakalım istiyorum.
Ya ben tabii çok ayakta çok alışıldık televizyonlarda da artık yapacak bir şey yok.
Mahmut abi lütfen beş dakika sonra sizi lütfen, rahat rahat oturmanıza müsaade edeceğim.
Neyse, pazarlık fena değil. Beş dakika.
Evet. Evet, şimdi nereden başlayacağız diyorsun?
İlk cümleden başlayalım.
Evet, terörist başı terörün bittiğini tek taraflı. Şimdi buradan sen niye bu tarafa geçtin? Seni görmemiz lazım en azından konuşmak için.
Mahmut abi stüdyoya kedi girdi.
Öyle mi?
Evet, ben de biraz ürküyorum.
Ha, sen ondan kaçıyorsun.
Aa, evet. Tamam, oraya ben geçeyim o zaman.
Olsun, o da tartışmaya katılsın.
Buyurun yer değişelim.
<laughs> Çok iyi. Şimdi Merve, tabii şöyle bir şey söyleyeyim.
Lütfen kusura bakmayın, buyurun.
Yani Türkiye'nin temel meselelerini yani izleyen, en azından yakından takip eden, ister siyasi aktör olsun, ister akademisyen olsun, ister sivil toplum örgütü olsun, vatandaş olsun, yani çok acılar yaşadık. Sorunlarımızla yüzleşme meselesinde hep uçlara savrulan süreçler yaşadık. Hiçbir meseleyi konsensüsle oturup, yani bu, bu ülkenin bir mesela başörtü meselesi var. Ya bu ülkenin ana, ana muhalefet partisi, diğer muhalefet partileri yani kendi çapında bu meseleyi tarihsel periyot içinde ele alıp analiz etmediler. Kürt meselesi dediğimiz mesele de bu açıdan çok önemli bir meseleydi. Ben Devlet Bey'in milliyetçi bir partinin lideri olarak, yani Türkiye'nin önemli bir damarı, milliyetçi damar, onun lideri olarak, hani tamam meclisteki konuşması hakikaten ezber bozucu bir konuşmaydı. Şey, ezber bozucu bir tavırdı. Arkasından gelen grup konuşması da çok anlamlı ve önemliydi. Ama bu konuşması bence milat, yani e, çok önemli. Niye? iki bin beşte bu ülkenin başbakanı Recep Tayyip Erdoğan Diyarbakır Meydanı'nda çıktı, şunu seslendirdi. Yani dedi ki bu mesele benim meselemdir. Kürt meselesi benim meselemdir. Adını koydu ve çözmek için adımlar attı. Tabii çok eleştirilen süreçler yaşadık. iki bin dokuz Habur süreci, iki bin on bir Oslo süreci, iki bin on bir sonrası da on ikide başlayan ya da on üçte açığa çıkan çözüm süreci.
Tabii. Çözüm süreci.
Bütün bunlar bir Siyasi akıl yürütme, siyaseten meseleyi çözme çabalarıydı. Ama ne yazık ki Türkiye'de siyasi partiler, akademi, akademi dünyası ya da sivil toplumda yani tam karşılığını bulamadı. Ben tabii daha çok bunun karşılığını bulmadığı yerin muhatabı olduğunu düşünüyorum. Kimdi o? Demin bir önceki partisi H D P. O çizgi e, muhatabınız değişmiyorsa denir ya, karşı, siz de değişimi çok hayata geçiremezsiniz gibi. Orada DEM'in özellikle bugün içeride olan e, Demirtaş'ın çok ciddi katkısı oldu. Bu çözüm sürecinin sabote edilmesi meselesinde. Bunun bir tek nedeni vardı. Yani bu çözüm süreci dediğimiz şey aslında şiddeti devreden çıkartan, siyasetin önünü açan, Türkiye'nin meselelerini siyasetle ve nerede? Meclise. Değil mi? Çok şey yaptıkları, önerdikleri o zaman o dönem C H P'nin de hatta M H P'nin de bu işi meclise çözelim dedikleri şey aslında terör örgütüyle bir başlangıç yapıp arkadan meclise bunu çözmekti. Temel temel amaç buydu. Niye? Gelin meseleyi siyasetle çözelim diye. Şimdi bu açıdan bugün geldiğimiz noktada bir sıkışma noktası yaşıyoruz. Nedir bu sıkışma? Bu meseleyi küresel güçlerin çok güçlü bir şekilde kullanma noktasına geldik. Yani Suriye meselesinde bunu görüyoruz. Irak meselesinde görüyoruz. İşte Gazze meselesinin Lübnan'a sıçraması, arkasından Suriye'ye sıçraması, bu mesele üzerinden iç cepheyi zarar verecek noktaya taşıyabilecekler. İçeride de buna yönelik e, bazı akıllar var, ucube ya da marjinal akıllar var. Bunu kaşıyabilmek, sokağa ateşe vermek, iç cepheyi zayıflatmak gibi çabalar var. Ve son dönemde dikkat ederseniz hem C H P çevresinden hem de DEM çevresinden böyle farklı çıkışlar vardı. Bu çözüm meselesi konusunda, bu işte Öcalan'ı devreye sokma konusunda, işte ya da gizli kapaklı ittifaklar yapma seçimde de bunu gördük. Bunların artık son verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Devlet Bey tam da bunu söyledi işte. Artık buna bir son verelim diyen bir yaklaşım sergiledi. Gelin bunu açıktan konuşalım.
Peki, yani şunlar nasıl mümkün?
Bu çok muhteşem bir şey. Yani bunu, evet. Bu siyaseten, siyaset üstü bir mesele aslında ama siyaseten de siyaset üretmektir. O yüzden sadece ezber bozmadı, şok etti birilerini. Çünkü siyaset üretmeyerek,
Siz meclis açılışından sonra da hatta yazmıştınız. Yani muhalefetin siyaset üretmekteki e, yetersizliği ama işte M H P lideri Devlet Bahçeli'nin bu çıkışı çok önemli diye söylemleri hatta.
evet. O, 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 o kadarını bile ben tarihsel açıdan çok önemsedim. Çünkü hakikaten bu meselelerde milliyetçi bir tavır sergileyen bir partiden bahsediyoruz. Bu parti diyor ki benim ülkemin önünde bizi ateşe sürükleyebilecek, kullanılabilecek bir mesele var. Bu da terördür. Terörün maliyeti çok ağır. Yani kırk, kırk yıldır biz buna bedel ödüyoruz. İnsanımızı, canımızı verdiğimiz kadar ekonomimizden tut, siyasetimizi zehirlemeye kadar, motivasyonumuzu etkilemeye kadar, enerjimizi etkilemeye kadar ona o kadar zarar verdi ki. Şimdi peki bu zarar veren sadece o sosyoloji üzerinden siyaset yapanlar mı? Hayır, onu kullananlar.
Yani Türkiye'nin ayağına pranga olan bir meseleden bahsediyoruz. Şimdi bu pranga olan meseleye Milliyetçi Parti ezber bozan, şok eden bir çıkış yapıyor. Şimdi bunu siyasetin oturup değerlendirmesi gerekir. Kim bu siyaset dediğim? İşte ana muhalefet partisi, diğer muhalefet partileri, DEM'in kendisi. Bir dakika, biz bugüne kadar söylediğimiz şeyleri şimdi Türkiye'nin en sert, en milliyetçi partisi söylüyor. O zaman oturup düşünelim. Bu ülkede birlikte yaşamanın zeminini nasıl yapabiliriz konuşalım. Devlet Bey çok tarihsel bir konuşma yapmış oldu böylece.
Peki ilk cümleyle başlarsak Mahmut abi, e, sizin de yardımlarınızı isteyeceğim Ekrem Bey. Teröristbaşı terörün bittiğini tek taraflı ilan etsin.
Evet.
Terörün tamamen bittiğini, örgütün lağvedildiğini haykırsın. Tecridi kaldırılırsa eğer gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi grubunda konuşsun. Şimdi e, eğer yani bu iki cümleden sonra eğer kaldırılırsa heh, nedir o?
Ha bu orada Devlet Bey'in şartları var. Evet.
Yani böyle mesela terörist başı terör örgütünün bittiğini tek taraflı ilan etsin.
Ya şimdi şöyle, şimdi bu tabii Devlet Bey hakikaten çok e, metni baştan sona okursanız hakikaten çok iyi hazırlanmış bir metin. Çok ne söyleyeceğini bilen. Ben orada onun için bugün e, X'te de bir tweet attım. İlk defa belki de çok fazla özel tweet atmıyorum. Orada da söyledim. Yani siyaset üretmek bu işte. Çıkacaksın bir siyaset. Ne demek siyaset üretmek? Bir çözüm üretmektir. Yani toplumun nefes alacağı bir alan açmaktır. Eleştirilecek mi? Eleştirecek. Ya düşünün, M H P gibi bir parti, Milliyetçi Parti, Öcalan gibi terörist başı dediği bir ismin mecliste gelip konuşmasını istiyor. Bu bedel ister.
Evet.
Bu ağır bedel ödemek demektir.
Evet.
Yani birileri diyor ki bunu niye yaptı? İşte Cumhurbaşkanı'nın yeniden seçilmesi için. Hayır, hiç alakası yok. Bu öyle kolay bir şey değildir. Bir Milliyetçi Parti kalkacak, bunu söyleyecek ve bunun karşılığı ağır bedeldir.
Deniyor ki anayasayı değiştirmek için yaptılar. Demi de yanına almak için yaptılar.
Bu seçim için, bu oy için, bu birilerini devşirmek için falan yapılacak bir şey değil.
Değer.
Bu gerçekten de risk üstlenen, hani bir dönem işte geçmişte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hani kefenimi giyerim çıktım dediği, baldıran zehri içeceğim dediği mesele bu.
Baldıran zehiri işte.
Şimdi bu meseleyi ciddiye almak gerekir. O yüzden hani terörün bittiğini tek taraflı ilan etsin. Evet, geldiğimiz nokta bu. Ben geçen hafta yazdım. Artık pazarlık yaparak bir yere gidemezsiniz. kırk yıldır terörle, şiddetle hiçbir şey elde edilemedi. Edilemedi. P K K, D M, D E M çizgisine bir bakın. Tamam, oy alıyorlar, doğru. İyi de oluyor. Oy almalarında hiçbir mahsur yok. Ama şiddetle ne elde ettin? Kan ve gözyaşından başka ne getirdi sana? Hiçbir şey getirmedi. Öcalan aslında bunu iki bin on üçün Nevroz Bayramı'nda söyledi. Benzer bir şeyi söyledi. Feshediyorum dedi. Örgütünün artık silahı bırakması gerektiğini, silahın gömülmesi gerektiğini söyledi. Türk-Kürt ittifakından, bin yıllık kardeşlikten bahsetti. Ama bunu onun partisi, onun bağlantılı olduğu parti, şimdi ikide bir diyorlar ya Öcalan'ın tecride kalksın, Öcalan konuşsun diyorlar ya, onların hiçbirisi sahip çıkmadı. Ve onlar Öcalan'ın orada kalması için bir biçimde Avrupa ile Amerika ile iş tuttular. Ve ne yaptılar?
Ha, bir yandan tecrit kaldırılsın deyip bir yandan da devam etsin deyip de iletişim halinde kaldılar.
Bir yerden de böyle yaptılar. Yani gittiler Suriye'de kanton elde etmek için bu çabayı harcadılar. Suriye'de bak şu sorgulamayı hiçbirisi yapmadı. Bir taraftan anti-emperyalist olduğunu söyleyecek, sol gelenekten gelip anti-Amerikancı olduğunu söyleyeceksin. Sonra da döneceksin Y P G ile P K K'nın Amerika ile iş tutmasına sesin çıkmayacak. Ben bunu C H P'lere de söylüyorum. Özgür Özel Bey şu anda bir tek kelime çıksın söylesin ya Amerika ile iş tutan bir örgütün örgüte destek veriyorsunuz desin. Bunun ne anlama geldiğini niye üzerinde durmuyorlar? Yani sol cenahtan gelenler, işte milli mücadele ruhuyla bugünü birleştirmeye çalışanlar, o milli mücadele ruhunun kime yöneldiğini, kimle hesaplaştığını niye hesaplı düşünmüyorlar? Bugün A B D bölgede Türkiye'yi dizayn etmek için, Türkiye'yi sıkıştırmak için eski Türkiye'ye istediğini yaptırabilecek Türkiye'yi arayan bir Amerika ile karşı karşıyayız. Türkiye buna itiraz ediyor. Amerika'nın kuşatmasının nedeni de bu. Devlet Bey, bir milliyetçi çizgiden gelen bir Devlet Bey buna itiraz ediyor. Solun, C H P'nin oturup, DEM'in oturup bunu düşünmesi gerekiyor. Bir ülkenin en milliyetçi partisi anti-emperyalist bir pozisyon alıyorsa, bir meselenin çözülmesini istiyorsa buna destek vermekten başka yapacakları hiçbir şey yoktur. Destek verirken de şunu söyleyebilirler. Siyaset üretebilirler. Bu siyaset nasıl yaklaştıklarını, bir meselenin çözümüne nasıl yaklaştıklarını söyleyebilirler. Burada tartışma yok. Ama bunun bir tek şartı var. Silahı bıraktıracaklar. DEM dahil, C H P dahil hepsi çıkacaklar. Bence Öcalan'dan önce bile bence çıkacaklar. P K K silahı bırakmalıdır artık. Türkiye'nin bu coğrafya içerisinde, yani Lübnan'ın artık yakılıp yıkıldığı, Suriye'nin bombalandığı, İran'ın tehdit altında olduğu bir yerde Türkiye'nin tehditin Türkiye'ye gelmeyeceğini söylemek kadar gaflet olamaz diye düşünüyorum.
Peki sizce tüm bunlar mümkünse eğer, yani mümkün olursa Öcalan çıktı silah bıraksın dedi, teröristbaşı Öcalan. Tamamen bitti, örgüt lağvedildi, P K K terör örgütü lağvedildi dedi. Bunun DEM'de gerçekten somut bir karşılığı olur mu? Ya da P K K terör örgütü için.
Şöyle şu, bakın bu bir siyasi bu bir siyasi yaklaşımdır.
Yani sınırın bu tarafında ve öbür tarafında.
Devlet Bey bu riske girmiş ve bu siyasi yaklaşım. Niye söylüyor bunu? Çünkü son on yılda ya da yirmi yılda sürekli şu söyleniyordu. Öcalan'ın önü açılsın. Öcalan çıksın konuşsun. Öcalan'ın tecritte kalsın.
Orta Doğu'ya barışı getirecek tek adam.
Evet, tekrardan bunu hep söylediler. E şimdi bunun en uç noktasına geldik. Yani çözüm sürecinde bile yapılmayan en uç noktaya geldik. Ve nereye adres gösterdi? Meclise adres gösterdi. Yani C H P'nin biz işte geçmişte seçim çözüm sürecinin mecliste olmadığı için karşı çıktık gibi söylemlerine ya da o dönem kim söylüyorsa karşı çıkanlar. Şimdi halen bile diyorlar biz o zaman karşı çıktık. İşte gelin, meclis burasıdır. Öcalan bunu söyle, mesele şu. Öcalan bunu söyleyecek ve hiçbir şey olmayacak değil mi?
Peki neden meclis?
Ya şimdi olabilir. Bu siyaset bu. Yani buradan şöyle bir şey beklenmesin. Yani Öcalan gelecek bir dakikada silahı durduracak. Türkiye çözüm süreciyle bir tecrübe yaşadı.
Çözüm süreciyle siyasetin bir çözüm alanı olduğunu gösterdi. Bu yüzden bence çok ciddi ve başarılı oldu. Bakma Türkiye.
Ama asla aynı de- değil deniyor. Sayın Bahçeli de bunu ifade ediyor. Yani çözüm sürecinden bahsetmiyoruz. O başka bir süreç.
Hayır, o çözüm süreci
Ona geri
Yeni bir çözüm
geçmiş ama.
dönülmeyeceğini.
Bakın Türkiye,
süreci yok diyor.
Evet.
evet.
Yani çözüm süreci ayrı bir konuydu.
Ayrı bir konu. Abi ben onu şunun için söylüyorum. Yani çözüm süreci bir tecrübe yaşandı. Eksiği vardı, yediği vardı, tartışılabilir yanı vardı. Bence katkısı da çoktu. Ama zaafları da vardı, eksiği de var. Tamam, bunlar tartışılabilir. Ama bu o değil. Geldiğimiz nokta şu. Şiddetin, terörün devreden çıkmasının en bu işi kuran, P K K'yı P K K yapan, terörü bizim hayatımızda bir biçimde hayatımızı kahreden kişinin çıkıp bunu söylüyor olması çok tarihsel bir önemdedir. Ama o soruna cevap vereyim. Diyelim ki çıktı, söyledi, örgütü de bunu dinlemedi. Evet, olabilir bu.
O zaman şu mu olacak? Sizin istediğiniz asıl bu değildi. Siz ne istiyorsunuz?
Bu değildir, evet. Kimle iş tuttukları ortaya çıkacak.
O
Bunların niyeti ortaya çıkacak. Gerçekten samimi ve sahici olup olmadıkları ortaya çıkacak. Bunlar büyük daha siyasi kazanım mı olur? Şu, şu, şu tezgahtan kurtulmamız gerekiyor. Geçmişte hep şöyle söylerlerdi, siyasetin önü kapalı, Kürt meselesinde bir şey söyleyemiyorsun, yasaklar var falan. Hepsi kalktı. Ama yine bahane ettiler her, her türlü. Şimdi o bahaneyi de elinden alacaklar. Öcalan içeride,
çözüm sürecinden sonraki bahanesi terörün Öcalan'ın hapiste olması, Öcalan'ın tecrit altında olması
tabii elinden alınacak şimdi. O yüzden çıkıp da evet, çıkıp da şunu söyleyemezler. Ya zaten o, orada şöyle bir sorgulama da çıkacak.
idi.
Ya Öcalan da dönecek, bu büyük ihtimalle, bilmiyoruz tabii, tahmin yürütüyoruz. iki bin on üçte ben Nevruz Bayramı'nda, Nevruz'da söyledim. Benim söylediklerim hiçbirisini kim yapmadı? Niye yapmadınız? Kimle pazarlık yaptınız? Yani Türkiye'nin siyasetini zehirlemenin, zehirlemeye yol açan hangi pazarlıklarla bu noktaya geldiniz? Sizi bu noktaya ne getirdiği sorgulayacak kendi partisiyle, ilişkileriyle. Bunlar çok tabii süreç meselesidir. Bugünden yarın olabilecek bir şey değildir. Mesele şudur. Bu meselede Cumhur İttifakı olarak Türkiye'nin yürüyüşü açısından yeni bir alan açmıştır. Yeni bir sayfa açmıştır. Bu sayfaya bu, bu mesele üzerinden siyaset yapmak isteyenler, bu meseleyi kullanmak isteyenler, bu meselede gizli kapaklı ittifaklar, kent uzlaşısı gibi ittifaklar yapmak isteyen siyasi aktörler, herkes eteğindeki taşı dökecek. Artık öyle gizli kapaklı falan DEM diye bir parti vardır. Açık açık gidip ittifak mı yapacaksın, pazarlık mı yapacaksın? Herkes birbirine ne düşündüğünü soruyor. Bugün mesela bu mesele üzerinden C H P Genel Başkanı'nın bir başlangıç sözü vardı. Bence doğru bir başlangıç yaptı Özgür Bey. Bir adım attı. Terörü devreden çıkartabilecek her şeye destek vereceğiz dedi. Evet. Arkasına eleştirilen de sırada olabilir. Hı hı. Ama C H P'li diğer siyasi aktörlere baktım. İnanılmaz bir bocalama yaşadılar. Niye? Çünkü hazırlıklı değiller.
Bir getirelim mi Özgür Özel'in açıklamalarında?
Bu meseleye
Geri dönelim tekrar Sayın Bahçeli, Ekrem Bey.
he, geliriz oraya da bir şey daha söyleyeyim sonra e, e, efendiye geçelim.
Tamam. Buyurun.
Ya şimdi e, öyle bir şey ki sürekli şöyle bir tartışmayla karşılaşıyoruz. Ya Türkiye'nin neredeyse hani kırk yıllık, kırk yıllık bir terör meselesi var. E, yüz yıla ulaşan da bir Kürt meselesinden bahsediyoruz. Ya bir bu ülkenin kurucu partisi C H P işte Doğu masası kurmuş, doksanda Kürt raporu hazırlamış, arkasından bugün geçmişte bir sürü şeyler yapmış, ittifaklar yapmış DEM'le falan. Ya nasıl olur da böyle bir açıklama sonrası biz bunu tartışmamız gerekiyor, konuşmamız gerekiyor. Ne demek ki? Yani hazırlıksız oldukları, bu meseleyi siyaset aracı olarak kullandıkları çok açık. Gerçekte şunu yapmaları gerekir.
Hmm, muhalefet açısından söylüyorsunuz.
Kürt meselesi dediğin zaman, terörün devreden çıkması dediğin zaman C H P'nin reçetesi elinde olması gerekiyor. Ben bu meseleyi şöyle çözeceğim. Bu meselede P K K'nın terör... Bugüne kadar hiç duydunuz mu? Son dört beş yıldır ya da iki bin on dokuz ittifakından beri ya bir kere de P K K'nın silah bırakması üzerinden demi sıkıştıran bir C H P siyasi aklı gördünüz mü?
Ama iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde Cumhur İttifakı, Millet İttifakı'nda altılı masada DEM Parti yoktu ama kenarda DEM Parti hani artı altı
Enteresan bir şeydir. Bence C H P'nin bunu düşünmesi lazım.
Manevi şahsiyetiyle her yerindeydi masanın.
bir diyorduk. Ve yani vaatler arasında işte e, Selahattin Demirtaş'ın hapisten çıkarılması da vardı.
Tabii tabii.
Öcalan'ın tecritinin sona ermesi ifadeleri çok sıklıkla kullanılmasa da ifade ediliyordu.
Bölgesel özerklik.
Peki onun, evet, özellik ifadesi de sıklıkla kullanılmasa da Sayın Kılıçdaroğlu kullanmıştı.
Eyvallah.
Şimdi e, o, o dönemde eğer bunu vaat ediyorsa bunun karşılığında ne gibi süreçlerden geçeceğini o zamanlar sizce tahlil etmedi mi muhalefet?
Ya o, o, o ben o Altılı Masa ittifakını tamamen bir e, Cumhur İttifakı
Boş masa diye söyledik ve boş çıktı. Dağıldı gitti hepsi.
dağıldı gitti. Yani şu, onu niye?
Aynen. Hatırlarsınız.
Evet, niye öyle? Çünkü bu, bu siyaset mühendisliği ürünü bir organizasyondu.
Komploydu.
Ya sadece
Bir,
Evet.
seçime yönelik mi, oy almaya yönelik miydi?
evet abi, hayır şöyle bir şeydi. Bu iktidarı yıkmanın, bu bildiğimiz klasik AK Parti'yi, Cumhur İttifakı'nı engellemenin bir yoluydu. Gerçek sahici ve samimi bir ittifaklar silsilesi değildi. Ben defalarca yazdım. Eğer gerçekten bu ülkede laik, anti-laik dediğimiz ya da laik muhafazakar, Kürt-Türk ilişkisinde bir samimiyet aranıyorsa, ya bu ülkede yüzde elli oy alan AK Parti'yi düşmanlaştıracaksın, yüzde bir oy alan Saadet Partisi'ni bilgi adam yapacaksın. İnanılmaz bir şey ya. Yani sosyolojide karşılığı olan parti düşman ama sosyolojinin binde bir, yüzde birini temsil eden Saadet Partisi bilgi adam. Böyle bir konsensüs sağlanmaz. Toplumun çoğunluğunu temsil eden parti, tabii ki o parti de yüzde bir de önemlidir.
Bir şeyi temsil ediyordur ama.
Onu da katarsın, ona katılıyorum. Ama sen yüzde elli oy alan, yüzde kırk oy alan partiyi Sosyolojisini dikkate almayacaksın. Onunla, o ittifak o yüzden siyaset mühendisliği ürünüydü ve gördüğünüz gibi dağıldı. Bir şey düşüneyim, bir ittifak yaparsınız, değil mi? İlkesel bir ittifak yaparsınız. Ne ittifak yaparsınız? Bir, ülkenin sorunlarını çözme ittifakı. İki, demokrasiyi derinleştirme ittifakı. Üç, ülkenin dış politikadaki ortak hareket etme ittifakı. Bu ittifak ilkeli olursa dağılmaz. Siyasi hesaplar üzerine ittifak yaparsanız böyle dağılır. O yüzden o, ya, orada ciddi bir siyasi kitaplar hazırlandı, işte dosyalar hazırlandı, anayasa metni hazırlandı. Sahici bir şekilde Türkiye'nin şiddetten, terörden ve de derin meselelerindeki konsensüs sağlamasından arınabilecek bir yaklaşım yoktu. O yüzden o bitti. Şimdi tek tek kaldılar. O, orada da bakıyorsun inanılmaz savrulma. Düşünün bugün İyi Parti'nin temsilcileri inanılmaz normalleşmeye karşı çıkıyor. <laughs> C H P normalleşmeyi savunuyor. Yani dün nasıl birlikteydiniz? Demek ki yarın onlar iktidar olsaydı iktidarda birbirlerini yiyeceklerdi.
İşte onu sordum ya o dönem iki bin yirmi üç öncesinde.
Bu hakikaten tehlikeli.
Çok teşekkür ediyorum. Siz çok genel bir değerlendirme yaptınız Mahmut abi. Ama e, tabii bu, bununla bitmedi.
Ya bitmeyecek, bunu çok tartışacağız da ayrıntıları var.
E, adım adım geleceğiz.
Yani daha burada Devlet Bey'in ne söylediğinin perde arka, arka planında ya da söylediği <coughs> satır arası, arasında neleri kastettiği, nereye doğru gidecek, kim buna ne cevap veriyor konuşacağız bunlarda.
Evet, çok tartışacağımız konu var. Asıl onları önemsiyor bence kamuoyu. E,